Ömürcan selam.
Selam Azar.
Bugün sana Quickshifter soracağım.
Gelsin.
Quickshifter nedir?
Basit tanımıyla Quickshifter adından da anlaşılacağı gibi kolay vites değiştirdiğimiz, çabuk vites değiştirdiğimiz bir mekanik elektronik aksam diyelim. Açmamı istersen Quick Shifter'ın nedir, nasıl çalışır ve nasıl kullanılır konusunu şöyle basitçe anlatmak gerekirse mekanik taraftan. Biz vitesi alttan yukarı doğru büyütmek için ittiğimizde oradaki tetikleyici bizim onu ittiğimizi anlar. E C U'ya yani motorun beynine bir e, sinyal gönderir. Sinyal ateşlemeyi keser, şanzıman yükü hafifler ve vites araya geçer ve e, sürüşe devam ederiz. Bunun tersi, yani vites küçültmek için de blipper, auto blipper şeklinde ifade edilen aynı işlemi tekrar küçültürken yapan bir mekanizma. Nasıl kullanılır, ne zaman nasıl çıktı konusu var. Yani Quickshifter şu anda bir sürü motorda, hatta iki yüz elli C C'lik motosikletlerde bile mevcut. Markadan markaya değişmekle beraber. Ama aslında bir performanslı sürüş donanımıdır. Bundan on beş yıl önce sadece yarışlarda kullanılan, yol motorlarında pek de rastlamadığımız ya da istersek ekstra donanım olarak satın alıp performanslı sürüş için kullandığımız bir şeydi. Yüksek devirlerde kullanılan, daha çabuk vites değiştirmemizi sağlayan, vites değiştirirken zaman kaybetmememizi ve motosikletin stabilitesini bozmamamızı sağlayan bir donanım. Ama en önemli kısımlarından biri de bunu çok hızlı şekilde yapıyor olmasıdır. Kabaca kırk ila seksen milisaniye arasında vites değiştirir.
Vitesi çok hızlı değiştirmeye yarıyor ama güvenli bir şey midir?
Şöyle, duruma göre değişir. Ben Quick Shifter'ın küçük devirlerde, yani alt devirlerde motosikletin soğukken düşük devirlerde kullanılmasına karşıyım. E, kullanılmaz diye bir şey yok. Üreticiler de böyle bir şey söylemiyor. Kullanamazsınız demiyor. Hatta bunun bas bas bağırarak reklamlarını yapıyorlar. İnsanlar hani satış donesi olarak kullanmak amacıyla. Ama motosiklet zaten vitesinin en güzel devrini bize hissettirir. Az sarsıntılı geçişiyle, sesinin daha doğru çalışmasıyla vesaire Quick Shifter'ın vites geçişleri yüksek devirlerde kullanıyorsak, performanslı sürüş aşamasında kullanıyorsak bence güvenlidir. Ayrıca başka bir güvenlik avantajı da var. Motorun stabilitesini neredeyse bozmuyor. O nedenle bizim gidonda bir debriyaja basıp bir itme çekme yapmamız, dengemizi bozmamız, ekstra bir efor sarf etmemizin de önüne geçiyor.
Sanıyorum eski motorlarda, nispeten daha eski motorlarda Quickshifter biraz daha sert çalışıyordu galiba. Yani işte alt devirde falan vites değiştirdiğinde biraz saçmalıyordu galiba. Yeni motorlarda da böyle mi?
Ee, eski motorlardan kastın hangi tip eski motorlar? Yani fabrikasyon Quickshifter üzerine gelen beş on yaşındaki kabaca tur motorlarından bahsediyoruz, yoksa yarış motorları falan mı?
Daha eski yarış motorlarından bahsediyorum.
Şimdi onlar da zaten Quickshifter üzerinde gelmiyordu. Onlara ekstra donanım olarak takılıyordu. O donanımlarda zaten yarış amaçlı ya da yüksek tempolu sürüş amaçlı kullanıldığı için bence takılarak veyahut da sarsarak çalışmıyordu.
Ama bundan kabaca sekiz on yıl önceki motosikletlerin üzerinde quickshifter donanımı ek parayla veyahut da fabrikasyon olarak alınabilir hale geldi. Yani orijinal ekipman olarak satılabilir hale geldi. O donanımlar biraz düşük devirlerdeyken fazla silkeliyordu. Fakat şimdikiler öyle değil.
Peki quickshifter otomatik vites midir?
Quickshifter otomatik vites değildir. Quickshifter mekanizması olan motorlar da yine debriyajla durur, debriyajla kalkar. Vites değiştirirken istersen debriyaj kullanabilirsin. Sadece daha tempolu bir sürüş, daha dengeli bir sürüş, daha hızlı bir vites geçişi istiyorsak quickshifter olarak vites değiştiririz. Yani bunu ayrıca bir tuşla vesaire seçmiyoruz. Yani vitesi debriyaja basmadan değiştirirsek Quickshifter'ı kullanmış oluruz. Veya istersek debriyajla devam edebiliriz. Ama otomatik vites değildir. Kalkarken debriyajı yine kavrama noktası vesaire süreçleri geçerlidir. Dururken de debriyajı çekeriz stop etmesin diye.
Peki ben senin şahsi fikrini merak ediyorum. Sen şu anda bir motor satın alacak olsan, quickshifter opsiyonlu olsa mesela, Quick Shifter'sız bir motor alır mısın?
Opsiyonluysa Quickshifter'lı olanı almak isterim.
Peki vitesleri quick shifter'la değiştirmek mekanik hissi azaltır mı?
Şimdi burada bazı kullanıcıların böyle iddiası olabilir. Gerçekten böyle düşünüyor da olabilirler. Onlar haklıdır. Ona bir şey demiyorum çünkü bu his durumu bilemeyebiliriz. Fakat quickshifter bir otomatik vites değildir dediğimiz gibi her şeyin kontrolü bizde. Artı motosikletlerin quickshifter'la vites değiştirirken sesleri, performanslarında da hiçbir eksilme olmuyor. Hatta daha kulağa hoş, daha göze hoş hissettiriyor. O nedenle bence bir his kaybı olmayacaktır.
Peki aynı motorun herhangi bir X marka bir motor. Hem çift kavrama otomatik şanzımanlı versiyonu var, hem de manuel quick shifter'lı versiyonu var. Hangisini tercih edersin?
Bu ikisi ayrı ayrı motorlar değil mi? Yani biri otomatik vites diye satılıyor, biri manuel vites diye satılıyor.
Tabii aynı, aynı motorun otomatiği ve evet, manuel vitesi.
Şimdi şöyle, bu otomatik vitesin teknolojisine bağlı değişebilir. Benim şu ana kadar piyasada üretilmiş otomatik vitesli motosikletler için de aynılarının manuel vitesi varsa manuel olanı tercih ederim. Şu ana kadarkiler için, ama ilerleyen yıllarda teknoloji ne yapacak, motorlar nereye gelecek bilmiyoruz. Onun için göreceğiz beraber. Ama ben şu anda manuel vitesli quickshifter donanımlı olanı tercih ederim.
Motoru satın aldın ve yirmi bin kilometre boyunca, örnek veriyorum, quick shifter'la vites değiştirdin. Bunun herhangi bir motora, şanzımana, herhangi bir aksama zararı var mıdır?
Güzel soru. Bu motor bir yarış motoru ve yarış ortamında sürekli kullanılıyor olsaydı servis manuelleri ve bu konunun ustası mekanikerler uluslararası tarafta önerileri böyle kabaca dört beş bin on bin kilometre arası kilometrelerde işte vites hilallerinin vesaire değişmesinden yana uyarılarda bulunuyorlar. Fakat ben güncel bildiğimiz yol motosikletlerinin Quickshifter'ı doğru devirlerde olması gerektiği gibi kullanıldığı zaman motosikletin şanzıman ömrü kadar uzun olacağını düşünüyorum. Yani herhangi bir değişikliğe, herhangi bir aksamaya, herhangi bir soruna sebep olmayacağını düşünüyorum.
Motor kullanırken, quick shifter'lı halde kullanırken debriyaja daha az bastığın için Debriyajın daha az eskimesiyle ilgili bir herhangi bir pozitif etkisi var mıdır?
Yani şöyle, bununla ilgili bir anlatım yok. Bununla ilgili bir belge de yok. Yani servis manuelleri ya da kullanıcı manuelleri Quickshifter kullanırsanız debriyajınız daha az eskir vesaire gibi bir şey söylemiyor. Ama mantık olarak siz debriyajı her bastığınızda yaylar sıkıyor, debriyaj ayırıyor. Tekrar çok doğru bir vites geçirme yapsanız bile balatalar tekrar birbirine sürtüyor vesaire. Doğal olarak bir eskime oluyor. Quickshifter'la yaparsanız bunlar olmayacaktır. Doğal olarak eğer doğru devirde, bu doğru devir konusunu özellikle bastırarak söylüyorum. Çünkü kullanıcılar bin, iki bin, üç binli devirlerde de Quickshifter kullanıyor ve ben buna katılmıyorum. Motosiklet zaten bunu istemediğini belli ediyor. Yani sesiyle, sarsıntısıyla bunu istemediğini belli ediyor ama eğer devir bandımız beş bin ve üzerine çıkıyorsa, akıcı bir sürüş yapıyorsak Quickshifter'la vites değiştirmek bence şanzıman sağlığı için de, debriyaj sağlığı için de daha az soruna yol açacaktır.
Eski motorlarda ya da işte quickshifter gibi donanımları olmayan motorlarda gazı hafif kapatıp vitesi öyle değiştirme, yükseltme gibi bir taktik vardı. Evet. Sence yani şimdi kesin böyle düşünen birileri vardır işte quick shifter'a gerek yok, ben bunu zaten elimle yapıyorum falan gibi düşünüyorlar.
Tabii. Tabii. Buna G, e, buna piyasada görüyorum. G P Shift falan gibi isimler verilmiş. Olur. Öyle G P gibi hissettiriyorsa G P Shift'tir yani sonuç olarak insan ne hissediyorsa o. Sorun yok ama bu Quickshifter gibi çalışmaz. Çünkü Quickshifter biraz önce söylediğimiz gibi bir tetikleyici, beyine giden bir emir ve dolaylı olarak motordan ateşlemenin kesilmesiyle çalışan, şanzımanın o şekilde boşalmasını sağlayıp arada geçiş sağlayan bir donanımken bunu biz yükten kendi kendimize, yani gazı kapattığımız andaki o sırada ayağımız vites çubuğuna dayalı ve yukarı doğru baskı uyguluyor oluyor. Biz kapatıp açınca o aradaki o şanzımanın doğal boşalmasından kaynaklı vites araya geçiyor. Yani bir kere kesinlikle Quickshifter kadar hızlı çalışmıyor. Bir diğer taraftan kesinlikle Quickshifter kadar güven değil. Çünkü genelde bazen vites geçmez, bazen araya alabilir vesaire. Onun için Quick Shifter'ın yerini tutmayacaktır. Güvenlik tarafında da tam devrine denk gelirse, motorun şanzımanı buna müsaitse, kullanıcı bu konuda kendini iyice profesyonelleştirirse normal vites değiştirmekten daha sorunlu bir şey olmayabilir. Ama bunun için, ama bu kesinlikle böyledir diyemem.
Şundan bahsettin. Ayağı viteste duruyor, işte gazı kapatıyor, yukarı çekiyor diye anlattın. Zaten o gaz açık giderken ayağın bir şekilde o vitesi yukarı itmesi de zaten başlı başına bir problem büyük ihtimalle. Bir süre sonra bir problem çıkaracak bir şey yani.
Ee, yani şimdi o işi kendini o konuda çok geliştirmiş, profesyonelleştirmiş arkadaşlar zaten tam gaz açıkken sürekli aşağıdan tam kuvvet ayaklarını itmiyorlardır. Sadece boşluğunu almış, vites çubuğuna ayaklarını dayamış duruyorlardır diye düşünüyorum. Tabii oradan tam olarak ayaklarını iterek sürekli tam güç uygulayarak dururlarsa o bir süre sonra ciddi yol, sorunlara yol açabilir. Fakat benim söylemek istediğim o değil. Bunu yapanlar, ben böyle bir şey yapmıyorum çünkü motorumda quickshifter var. Ama bunu böyle yapanlar muhtemelen buna dikkat ederek yapıyorlardır. Bunu bu seviyede kullanacak bir sürücü tahmin ediyorum mekanik olarak o tarafa bu hareketin zarar verebileceğini de hisseden kişilerdir. Onun için buna dikkat ediyorlardır diye düşünüyorum. Yani söylediklerimizi toparlayacak olursak Quick Shifter'da Zamanında yarış dünyasında ortaya çıkmış ve gelişmiş, süreç içerisinde yol motorlarımıza da inmiş bir teknoloji. Aynı lastik teknolojisi gibi, aynı diğer motosikletin kullandığı diğer süspansiyon teknolojileri, fren balatası, lastik vesaire gibi tüm donanımlarda olduğu gibi yarışlardan esinlenerek orada kendini geliştirip yollara inmiş teknolojidir. O nedenle faydalıdır. Quickshifter'lı bir motosiklet mi, Quickshifter'sız motosiklet mi? Eğer iki motosiklet de aynısı, bu bir donanımsa Quickshifter'lı olanı tercih ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.